Evet, tırımız geldi. Şu anda yükleme hazırlıklarımız başladı. Arkadaşlarımız arka tarafta tırın kapağını ve yükleme rampasını hazırlıyorlar. Tırın içine saman atıldı az önce. Şimdi hayvanlar buradaki yükleme rampasından yüklenecekler. Hay! Tabii ki bu kızlar değil. Bunlar şu anda karantinada olan simental gebe düvelerimiz. Bunlar şimdi yan taraftaki padoğa geçirilecek ve oradan kapıdan bize bakan siyah alaca Holstein düvelerimiz araca yüklenecek.
Hadi.
Bu simental gebe düvelerimiz de daha sonra karantinaları tamamlandıktan sonra müşterimize gönderilecek. Yani bunlar satılmış ve sahiplendirilmiş olan hayvanlarımız karantinadalar burada. Evet, yükleme için artık hazırlıklar tamamlandı. Ve şimdi hayvanlarımız sırasıyla içerideki her odaya konulacak sayı kadar salınacak ve buradan önümüzden geçip araca yüklenecekler. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi üst kat birinci odaya 5 tane hayvanımız gidiyor.
Mondd el a sofőrnek, hogy azt mondta, hogy álljon oda, maradjon ott a picsába, ne itt ugrabugráljon, mert
Evet, hayırlısıyla ilk hayvanlarımız araca bindi. Evet, ikinci grup hayvanımız yükleniyor. 7 tane.
Ne! Ne! Mész el innen, Niki! Ne! Helyedre! Mész a helyedre! Helyedre! Ne! Hadi! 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 Helyedre! Hadi! Hadi! Hadi!
Evet, çok güzel.
Helyedre!
Evet, üst kat 3. oda. 7 tane hayvanımız biniyor.
Menj el innen! Haydi benne!
Evet, güzel bir şekilde onlar da bindi. Çok şükür. Evet Eyüp Bey, Muzaffer Bey, hayvanlarınız hayırlı uğurlu olsun. Allah kazasız belasız varmalarını nasip etsin inşallah. Hayvanlarımız yüklendi. Hepsi sapasağlam. Görüntülerini size izlettirdim. Kendileri koşa koşa arabaya bindiler, atladılar. Hoplaya zıplaya araca bindiler. Bir teslimatımızın daha Avrupa'dan olan bölümünün sonuna geldik. Şimdi Türkiye ayağını gerçekleştireceğiz. Aracımız yola çıkıyor. Allah'ın izniyle bundan sonrası kaptana emanet. Önce Allah'a, sonra kaptana emanet. Hayvanlarımız şimdi buradan Bulgaristan Svilengrad hayvan dinlendirme istasyonuna gidecekler. Oradaki dinlenmelerini tamamladıktan sonra Kapıkule sınır kapısına varacaklar. Gümrük işlemlerinden sonra da inşallah Gaziantep'e doğru yola çıkacaklar. Allah kaza bela vermesin inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.